Bugün sizlerle birlikte e, şu yeni şu Game Pass'in, pardon, şu Game Pass'in e, şeyini yapacağız. Nasıl kullanılır onu göstereceğim size. Game Pass'imiz beş yüz lira. Bakın üzerinde bakalım. Öncelikle arkadaşlar, Infinity diye bir özelliği var. Bu çoğunlukla kapalı olur. Öncelikle buradan gelip mesela size hiç kimse saldıramıyor bu açıkken, ne olursa olsun. Bu değil yani, pardon ya. Bak. Burada burada Can dört kalıyor. Can dört kalıyor arkadaşlar. Bir de Infinity açık olmadan Repulse ve Erase'i kullanamıyorsunuz. Ve Attract da evrim geçiriyor. E, evrim açık kapalıyken böyle, açıkken böyle oluyor. Böyle anlatayım. Böyle ne kadar basılı tutarsanız o kadar da şey yapıyor. Şimdi burada Erase var. Erase de böyle arkadaşlar. Boru yapıp fırlatıyor. Bir de şu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herkes öldü. Şimdi bu moda geçelim. Öncelikle dur. Buradan arkadaşlar bak, bu teleport dash, şu ilk sıradaki teleport dash, üçüncü dash'in sınırsız kullanılması. Ondan sonra no movement'in bir altındaki de sınırsız özellik kullanmak. Arkadaşlar şu no stun'da şey arkadaşlar, no attack, siz dışında kimse saldıramıyor ya. O. No stun'da böyle sınırsız aynı özelliği basabilmeniz. Mesela böyle şey spam atabilmeniz işte aynı. Burada ulti verme var. Eğer buna basarsanız herkes ultisi açılıyor. Aynı anda. Şimdi arkadaşlar geçelim build moda. Eğer build moda gelip buradan arkadaşlar move'a gelip, yok pardon move değil. Neydi? Place'e geliyorsunuz. Buradan bir blok koyuyorsunuz. Bunu ismini ben blokla amacım farklı. Sonra Configure'e geliyorsunuz. Configure'e gelip buradan şu moveset'i seçiyorsunuz. Bur Buradan istediğiniz özelliği ekledikten sonra burayı kapatıyorsunuz. Sonra direkt böyle bloğa dokunduğunuzda özellik geliyor. Hemen göstereyim hocam. Mesela silinen bir özellik kullanacağım. Desperate Ult mesela. Sadece bunu çağırmak istedim değil mi ben? Tamam. Ben şöyle bunu bu bloğa ekledim. Tıkladım, yeşil oldu rengi. Ben bunu şimdi buna ekledim. Tıkladım. Bakın geldi. Ama çalışmıyor.
İşte böyle. Sonra burada e, fırtına açabiliyorsunuz. Fırtına açınca yavaş yavaş fırtına geliyor size. Şimdi göstermek istemiyorum. Map'i gizle var. Bakayım bir dakika, şunun üstüne bir çıkayım, nasıl bir şeymiş. Ha. Bu da istediğiniz skill oluşturabiliyorsunuz ama ben şunu çözemedim. Sonra e, e, bakayım başka bir şey var mı? Buradan istediğiniz canı spamlayabiliyorsunuz. Mesela burada saldıran dummy, normal dummy, outsider şey ve etkinlikte kalan Raptor, Meteor, Meteor şey bu arada arkadaşlar. Hani vardı eskiden bir tane özellik o. Ek olarak araba bir şey diyeceğim. Çok güçlü yani. Öldüreceğim. Bak. Yok. Öbür türlü çağırıyor. Öldürmek dediğim gibi hiçbir şey öldüremiyor. Öldürebilen tek bir şey var. Onun için de onu da zaten siz de ayarlıyorsunuz. Tam olarak nasıl unuttum ama bu yıl moddan yeni bir tane özellik var. Kılıç herhalde. Onunla öldürebiliyorsunuz Gojo'yu. Sadece o da sadece o yani. Başka hiçbir şekilde Gojo öldüremiyorsunuz. Buraya çift koysana koydum. Çift koydum. Yani herkes burada doğuyor. Göstereyim. Geberdik şimdi. Bekliyoruz. Gördüğünüz gibi burada doğuyorsunuz. Sonra arkadaşlar yani bu kadardı. Başka hiçbir karaktere bir şey eklenmedi. Hadi eğlencesine bir de ultiyle bitiş yapayım. Animasyonla. Bir dakika. Az önce gösterdiğim Wolverine ultisi. Şimdi bir de arkadaşlar video izleyenler çoğu diyecek ki bilmeyen mi var? Ben bunu bilmeyenler ve yeni alanlar için gösteriyorum. Olmayanlar da üzülmesin. Ben de lazım oldu zaten. Dün aldım. Arkadaşım sağ olsun. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.